Esra Hanım merhaba, Poster'e hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Muskat oyununun hikayesini sizden dinlemek isterim. Seyircilere nasıl bir hikaye bekliyor?
Muskat, yatalak annesine bakan bir evlat, bir kadın.
Evet.
Annesi öldükten sonra bir yas sürecine giriyor. Ama ondan öncesi de bir hikayesi var. Yani biraz bilinç akışı kadının aslında o yas sürecini ya da ondan önceki hayatında neler yaşadığını ve onu takip ediyoruz. Onun aslında hani bilincini takip ediyoruz diyebilirim.
Hikaye sizin isteğiniz üzerine Aksel Bonfil tarafından kaleme alınmıştır. Bu yolculuğunuz nasıl başladı?
Evet. Biz onunla daha önce bir buluşmuştuk ama çok yakın değildik.
Evet.
Bir Varlık diye bir oyunu için buluştuk. Ondan sonra ben çok sevdim Aksel'i.
Evet.
Çok böyle durumlarda özellikle beraber çalışıp yazdırdığın zaman bir yazara kafanın uyması gerekiyor aslında.
Evet.
Yani en azından hayata bakışı diyeyim. Çok uyuştuk, çok seviştik o anlamda ve bana böyle bir şey yazdı.
Evet.
Çok da severek oynuyorum.
Ekiple birlikte çalışmak nasıldı?
Ekiple birlikte çalışmak güzeldi. Yani biraz hızlı ve sancılı oldu. Çünkü ben Kapadokya'da dizi çektiğim için Zoom'dan yaptık.
Evet.
Ama güzeldi, enteresan bir deneyimdi. Normalde böyle kapanıp tiyatroda prova yaparım ama bu sefer böyle biraz dijital ağırlıklı <laughs> Zoom'larla falan geçirdik o dönemi.
Evet. Oyunun anlatım dili nasıl? Klasik mi yoksa deneysel mi? Bu oyunu sahnede canlandırmak zor mu bu karakteri?
Zor çünkü şu anlamda zor, bir tekrar söylediğim gibi bilinç akışını oynamak çok zor.
Evet.
Çünkü bilinç akışında çok böyle cümleler ya da düşünceler çok istikrarlı olmaz.
Evet.
Oradan oraya atlar, o akışa, o hıza kendini bırakırsın. Onun için o anlamda karşında bir partner de yok hani paslaşabileceğin.
Evet.
Onun için çok ciddi bir konsantrasyon gerekiyor ve o bilinç akışıyla, onun akışıyla beraber akman gerekiyor bir saat. Çok zevkli, çok çok zevkli benim için.
Peki şöyle bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Oyunun vermek istediği en önemli mesaj nedir?
Bu yas süreci herkes için çok farklı oluyor ya. Yani herkesin ölüme karşı ya da kayba karşı değişik bir farklı bir süreç gerektiriyor.
Evet. Evet.
Çok kişisel bir şey. Biz Yaşar'ın bu hayatın içinde bir şekilde ayakta kalabilmek için, sonrasında da ayakta kalabilmesi için ona şahit oluyoruz.
Evet. Evet.
Bir mesaj var mı? Bilmiyorum. Ben çok mesajcı biri değilim açıkçası. Ama bir hikayesi var. Herkese dokunan bir hikayesi var. Bir de hep onu söylüyorum. Bunu Japonya'da da Rusya'da da oynasan çok global, çok beynelmilel bir hikaye.
Evet.
Onun için herkeste bir karşılığı var.
Peki 50 dakika süren bu tek kişilik oyunu tek başına sahnede canlandırmak zor mu?
Yani zor, biraz <laughs> korkutucu olsa da sahneye çıkınca konsantrasyonu da kuvvetliyse, kendini de o akışa ve Yaşar'a bıraktığın zaman Çok eğlenceli bir şey oluyor.
Evet.
Çıkana kadar zor, çıktıktan sonra tatlı.
Peki seyirci geri dönüşleri nasıl?
Seyirci dönüşleri güzel, çok da iyi gidiyor. Evet, seyirci, yani onlar tabii işte ne bileyim yorumlarını yazıyorlar, oralardan okuyorum ben de.
Evet. Evet.
İyi gidiyor.